Şevket!
Ne var?
Ya sallandıkça sallandın ama.
Ya ne sallanması be? Bu benim her zamanki halim. Her zaman böyleyim ben.
Hı hı. Ben de seni bugün tanıdım Şevket. Ya sen benim hayatımda tanıdığım en tez canlı adamsın ya.
İyi tamam o zaman ben de gelmiyorum. Oldu mu? Haydi bakalım.
Ha Şevket yani sen, ya sen üç yaşında çocuk musun? Ya şu haline bak. Ha bir de oynamıyorum de olsun bitsin.
Yahu sıkılıyorum da istemiyorum ya. Gelmek istemiyorum. Zorlama da.
Zorla. Gerekirse zorla. Unutma Şevket. Seni daha tam olarak affetmedim.
Ha o zaman bir de yerlere kadar böyle önünde eğilip af dileyelim öyle mi? Ha?
Yahu benden değil, Birol'dan.
Yuh sana be. Yuh sana. Ha ben derim Şevket'im. Sen benim bugüne kadar kimseye böyle yalvarıp ayağına eğildiğimi gördün mü? Özür diledin mi ha?
Ya ben kimsenin ayağına kapan demiyorum ki. Hani olgun bir adam gibi yaptığın hata için özür dileyeceksin Şevket. Allah Allah.
Hadi yürü o zaman. Haydi. Ulan Şevket. Bunlar da başına gelmeyecekti. Bir de kendine hakim olsun. Of be.
Hadi Şevket, hadi.
E haydi yürü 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 gidelim de gelelim bir an önce de. Birol.
Buyurun Şevket Bey.
Bak şimdi ben sana
Evet.
yani diyeceğim ki Birol ben bir hata yaptım.
Hepimiz hata yapabiliriz Şevket Bey.
İyi de bu biraz hani böyle büyük şeydi.
O da benim şansım olsun.
Böyle sen de bu kadar yumuşak yüzlü olma da benim işimi daha da zorlaştırıyorsun.
Şevket, çıkar şu ağzındaki baklayı.
Birol, ben anlamadım etmedim. Sana karşı bir hata ettim. Ha senden özür diliyorum. Beni bağışlayacak mısın?
Yaptıklarınızı onaylamıyorum. Ama sizi çok iyi anlıyorum Şevket Bey. Sonucu benim için kötü olsa da neden böyle davrandığınızı biliyorum. Bu yüzden de size kızamıyorum. Siz Meryem Hanım'ı korumak, onu kaybetmemek için yaptınız bunu. Kim bilir, belki sizin yerinizde ben olsam ben de aynısını yapabilirdim.
Yok yok Birol. Sen yapmazdın. Sevdiklerini koruyayım derken kaybeden bir enayi varsa bu dünyada ha o da benim.
Şevket.
Estağfurullah efendim. Dediğim gibi belki ben de aynısını yapabilirdim. Çünkü bir insanı çok fazla sevdiğinizde dünyanın pek bir önemi olmuyor.
Hele ki koca dünyada o insandan başka kimseniz yoksa. Benim için Meryem Hanım demek, işte o tek insan demek. Annem, babam, ablam ve daha pek çok şey demek. Beni doğuran kadın olmasa da bana hayat veren insan demek. Aile demek. O yüzden ben de sizin yaptığınızı yapardım. Onun için diğer herkesi gözden çıkarırdım.
İyi. O zaman demek ki bundan sonra ben de bu aileden olacağım. Yok öyle orada tek başına durmak.
Ay ama susar mısınız? Yani utanmasam şurada hüngür hüngür ağlayacağım.
Öyleyse bu yanlış anlaşılmaya bir son verelim ve konuyu kapatalım. Şevket Bey, biz o gün Fatih Bey için buluşmuştuk.
Fatih. Ha şu bizim damat. Ne edecektiniz onunla?
Meryem Hanım gizlice Fatih Bey'e iş bulmaya çalışıyordu. Kimsenin bilmediği bir şirket kurup Fatih Bey'i oraya yönlendirecektik. Sizden saklamak zorunda kaldığım şey de buydu. Yani aslında her şey Fatih Bey için.
Bilseydim karanlığı da vermezdim son.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.